Hepinize selamlar dostlar. Bugün yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Önceki çektiğim videoda laptop fiyat performans videosunu çekmiştim. Ama oradaki gösterdiğim laptoplar pek iyi değil dostlar. Ben de bunun doğrusunu çekmeye karar verdim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir şeyle karşılaşmışım. Ben videoyu attıktan sonra bir gün 4 saat sonra şöyle bir şeyle karşılaştım. Hemen göstereyim size. Intel Pentium 5. Bilgin olmadığı halde böyle bir video çekmen saçma olmuş. Ama bilgin olunca gelecek videolar güzel olacak gibi geliyor. O yüzden abone olacağım. Umarım bu video iyi olur. Dostlar şöyle bir şeyler yazmıştı bana. Tabii ben bu videoyu silip doğrusunu yükleyeyim demiştim. 13 GB böyle bir şey falan demişti dostlar. Bir de bana 10 partın çok kötü bir ekran kartı olduğunu söylemişti. Dostlar benim bilgisayarla ilgili pek bir bilgim yok ama yavaş yavaş da olsa geliştiriyorum bilgimi dostlar. Ve size aktarıyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. Eğer siz hem iş için bakıyorsanız hem de oyun için bakıyorsanız öncelikle Huawei MateBook'u öneririm dostlar. Ama gösterdiğim bilgisayar bakmayın, siz istediğiniz özellikle seçebilirsiniz. Mesela şöyle yapabilirsiniz mesela. Ben diyelim ki Fujitsu'ya baktım, tamam mı? Diyelim ki Fujitsu laptopa baktım, değil mi? Buradan filtrelerden bakabilirsiniz. Hangisi size uygun geliyorsa eğer. Bak şuralardan yararlanabiliyorsunuz. Yani hangi bütçe size uygunsa diyelim ki ben 5000 üzeri diyorum. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz yani. Sıradaki bilgisayar ise HP. Herhangi bir HP olabilir dostlar ama yeter ki 16 GB RAM ve şuna bakmayın, dediğime bakmayın dostlar.
Herhangi bir HP laptop olabilir yani benim gösterdiğim olmasın yani şu olmasın yani. Bunu görmezden gelin. Herhangi bir HP laptop olabilir. Ben şu an HP laptopu kullanıyorum. Gerçekten de çok memnunum HP laptop'tan. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Sıradaki laptopumuz ise biraz daha gaming laptop olacak dostlar. Da gaming laptop olacak sıradaki şeyimiz ise Asus TUF Gaming. Şuradan filtrelerden baktım hemen. Gördüğünüz gibi yenilenmiş Asus TUF Gaming. Bakalım şuna bir dostlar. Bakın Asus F50 dizüstü bilgisayar. Şöyle göstereyim. Tabi alırken nelere dikkat ediniz? Yorumlar dostlar, tabii ki de yorumlar. Yorumlar diyelim ki 100 tane yorumlar var. Onların hepsi iyi olması lazım. Yani 100 tane yorumun içinden 50 tanesi yanlış, 50 tanesi doğru diye bir şey yok maalesef. Dostlar şöyle gösteriyor. Marka Asus. Üretildiği yıl 2019. İşletim sistemi FreeDOS. FreeDOS'u ben bilmiyordum. Windows yükler misiniz bilmiyorum onda. Gerçi Windows yüklemedi. Ekran çözünürlüğü 1920 ve 1080. Peki yani bu ne demek oluyor ki 60 FPS dostlar. Full HD. IPS LED varmış. Ekrandan bahsediyor burada. İşlemciden AMD Ryzen 7. Yani şu AMD Ryzen 7 gerçekten çok iyi bir laptop. Çekirdek sayısı 4'müş. CPU iş parçacığı 8'miş. Bakın dostlar, buradan bakabilirsiniz. Depolama sabit disk varmış. Sabit disk SSD boyutu <clears throat> 512. Grafik modeli böyle diyor. Ekran kartı bellek miktarı bu 8 de olabilirdi. Bir dakika. Bir dakika, bir şey yapacağım. Neyse. Ve Nvidia ekran kartı da Nvidia GeForce. Güzel yani, ben de Nvidia Force kullanıyorum. Laptopta. Bluetooth varmış. Bluetooth özellikleri var.
Dostlar Wi-Fi 5'i destekliyormuş. Pil gücü 48 wattmış galiba. Pil hücre sayısı 3 hücreymiş. Gerçekten yani iyi. Güzelmiş. Şu an stokta 3 adet ürün stokta. Oha, 1 adet satılmış. Neyse, fazla uzatmayalım. Sıradaki laptopa geçelim. Sıradaki laptopumuz ise Lenovo IdeaPad dostlar. Herhangi bir Lenovo şey olabilir. Yani 16 GB RAM olabilir, 64 GB RAM olabilir. Onu siz karar verin dostlar. Herhangi bir Lenovo laptop olabilir yani. Yeter ki işlemcisi iyi olsun. Yeter ki işlemcisi iyi olsun. Ama iş bilgisayarlarında da şöyle bir yana şey yapıyorlar dostlar. Bir yanını düşük yapıyorlar, bir yanını da çok yüksek yapıyorlar yani. Benim bildiğim iş bilgisayarlarda ekran kartı düşük oluyor veya ekran kartı yok olduğunu sanıyorum. Şu anki MacBook'larda öyle. Ama dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi ise 10 part ekran şeyi almayın dostlar. Sakın 10 part artık nasıl okunuyorsa 10 part ekran kartını hiçbir zaman almayın dostlar. Çünkü hiçbir özelliği yok. Yani siz Minecraft açtığınızda bile hiçbir faydası yok yani. Oyun bile çöker yani. O derece kötü. Daha doğrusu açmaz. Sıradaki laptopumuz ise biraz da oyun laptopu, yani full oyun laptopu diyebilirim. Şöyle göstereyim size. Intel Core, dur, okuyamadım ya. Intel Core i5 varmış. 11400 gücü varmış. Nvidia GTX 1654 GB falan filan, 128 bitmiş. Yani 3 adet disk desteği varmış. Alüminyum ile güçlendirilmiş bir kasa. Böyle buradan videoyu durdurup şey okuyabilirsiniz. Fiyatına gelecek olursak 13.000 TL, yani 13.600 TL. Siz bunu Sinerji Bilgisayarcı'dan ve İtopya'dan bulabilirsiniz. Aynen, İtopya'da bulunuyor. Şöyle göstereyim ama en doğrusu ise Monster'ın kendi sitesinden almak. Şu an tüm özelliklerini bakalım.
Ve FreeDOS işletim sistemi varmış. FreeDOS'un ne olduğunu FreeDOS'u görmedim. Umarım FreeDOS iyi bir şeydir. Yani sürekli karşıma çıkıyor. Laptopları incelerken sürekli FreeDOS, FreeDOS falan çıkıyor. Yorumlarda bir de çok iyi mi FreeDOS? Dostlar 11. nesil Tiger Lake. Ekran kartı Nvidia'ymış. GeForce GTX yani 8 GB belleği varmış. Yani videoyu bakın, bekliyorum sizi. Videoyu durdurup bakabilirsiniz hemen. Videoyu durdurup bakın. Bak, yavaş geçiyorum. Sıradaki laptopa geçelim. Sıradaki bilgisayarımız ise Acer Aspire 3A, yani A315 57G Intel Core i5 dostlar. 8 GB RAM bulunmaktadır. Bu da dikkatimi çekmişti yani. Bunları böyle baktığımda çok değerlendirme olduğunu görmüştüm. 50.000 falan. Pardon, 50.000 demişim. 5.000 değerlendirme olduğunu falan görmüştüm. O yüzden neyse, bunu bakmayın. Bunu yok sayın dostlar. Bunu yok sayın. Yok sayın. Bu laptopu da hem oyun laptopu hem de iş için diyebilirim. Dostlar bakın. Yine bak. Neyse herhangi bir dev laptopu olabilir dostlar. Ama yeter ki işlemcisi yani Ryzen ya da Intel Core gibi, yani Intel Core i5 bile iyi yani. O da iyi yani. Intel Core i5 de iyi. Ama bütçeniz kısıtlıysa Intel Core 9 ya da Ryzen 9 almayın. Çünkü çok pahalı. Yani bunu size söyleyeyim. Intel Core i3 12100 i mesela. O da iyi yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bize abone olup like atmayı unutmayın. Umarım hatamı düzeltmişimdir. Görüşürüz. Bay bay.